Şimdi mutluyum. Doğum günüm bana geldiğin gündür. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Evet efendim, Gündür'ün Güneşi Boncuk Seda'nın doğum günü bugün. Evet efendim. Bir tane de böyle bakalım ne gelecek. Son. Son efendim. Ay bunu e, bakarsam. E, bu da şey yapar herhalde. De, ama bu kendi söylüyor ha. Vallahi kendi söylüyor canım. Ve ben ne yapayım? E, bakalım şöyle bir geri gidelim. Geri. Gari gari. Hı. Evet, bir tane de efendim e, Neşet Ertaş'tan okuyacağım efendim. Evet, Günnur e, hanımefendi ile e, aynı günde efendim Boncuk Seda'nın, kraliçemin, e, bir de Günnur'un güneşi e, doğum günleri efendim. Ondan dolayı böyle bir jest yaptım onlara. Bu da Neşet Ertaş'tan gelecek efendim. Yani Neşet Ertaş derken büyük üstad biliyorsunuz efendim. Bu da tüm e, sevgili hayranlarıma. Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm.
Şu garip halimden bilen işveli nazlım. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülen, bütün dertlerimi anlayıp, gönlümü bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Hanıma, kraliçem hoş geldiniz yine. Bu efendim doğum günü Gündür'ün Güneşi ve çok sevdiğim Seda, Boncuk Seda, ikisinin doğum günü efendim.
Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Tekrardan efendim, Günnur'un Güneşi ve Seda bacımın doğum günleri kutlu olsun efendim. Nice mutlu yıllara diyor, saygı ve sevgilerimle efendim.